Merhaba, Marburg'a ve CBS-ArkeoHaritaMet dersine hoş geldiniz. Bu ders Marburg Sanatsal Değişim Programı'nın bir parçasıdır. Mutlaka diğer derslere de kaydolun. Bu videoda shapefile verileri nasıl ve nerede indirilir göstereceğim. İlk önce naturalearthdata.com Downloads kısmında verileri indirebiliriz. Burada 3 tane farklı seçenekler var. Biz 10 metrelik seçiyoruz çünkü en detaylı olan bu. Şimdi burada Cultural tıklıyoruz. Burada mesela şimdi ülke sınırları indirebilirsiniz ama biz de sadece ülke değil iller de istiyoruz. O yüzden burada Download States and Provinces indireceğiz. Ondan sonra geri giriyoruz ve Physical tıklıyoruz. Burada şimdi topografik bilgileri indirebilirsiniz. Biz SRTM kullandığımız için buna gerek yok. Ama bütün dünyayı göstermek istiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Burada nehirleri indirebiliyoruz. Tamam, şimdi başka bir site var. Harita.gov.tr. Burada ürünler kısmında indirebilir veriler ve dosyalar tıklıyoruz. Şimdi burada Türkiye Mülk İdare sınırları indirebiliriz. Ve il ve yüz ölçümleri indirebiliriz. Bir site daha var. Geofabrik Download Server. Türkiye şimdi burada Avrupa kısmında. Türkiye seçebiliriz. Bunlar gerek yok. Biz shapefile indirmek istiyoruz. Türkiye Latest Free SHP, bu demek shapefile. Bir sonraki video bu shapefile'ler nasıl QGIS'a eklenir göstereceğim. Kolaylıkları dileyip sizi derste bekleyeceğim.